Enerjiniz düştüğünde uygulayabileceğiniz ayna meditasyonu. Bir gün sadece bir aynanın önünde durarak aynaya bakıyorsun. Aynada kendi yüzün, aynada kendi gözlerin. Sonra bir an için bütün işlerimin işlemi tersine çevir. Aynadaki yansımanın sana baktığını hissetmeye başla. Sen yansımaya bakmıyorsun. Yansıma sana bakıyor. Kendini biraz tuhaf hissetmen çok normal. Sadece banyodaki aynanın önünde durarak önce yansımana bak. Sen bakıyorsun ve yansıman senin nesnen. Bu ilginin dışa dönmesidir. Aksettirilmiş yüze bakıyorsun. Kendi yüzüne tabii. Ama bu yansıma senin dışında bir nesne. Sonra konumu tamamen değiştir. İşlemi tersine çevir. Yansıma olduğunu hissetmeye başla ve yansıma sana bakıyor. Anında bir değişim olduğunu, büyük bir enerjinin sana aktığını göreceksin. Bunu yalnızca birkaç dakikalığına dene. Canlanacaksın ve çok büyük bir güç içine girmeye başlayacak. Korkabilirsin bile. Çünkü bu hiç tanımadığın bir şey. Tam bir enerji çemberini daha önce hiç görmedin. Başlangıçta ürkütücü olabilir. Çünkü buna daha önce hiç yapmadın ve hiç bilmediğin bir şey. Çılgınca gelecek. Sarsılabilirsin. İçinde bir titreme yükselebilir ya da kafa karışıklığı hissedebilirsin. Çünkü şimdiye kadar yönün hep dışarıya doğru oldu. İçe yönelişin yavaş yavaş öğrenilmesi gerekir. Ancak çember tamamlanmıştır. Bunu birkaç gün yaptığın takdirde gün boyunca kendini çok daha canlı hissettiğini görecek ve şaşıracaksın. Sadece birkaç dakika aynanın önünde durarak enerjinin geri dönmesini sağlıyorsun ve çember kapanıyor. Çember tamamlandığında büyük bir sessizlik vardır. Tamamlanmamış çember huzursuzluk yaratır. Çember kapandığında huzurlu yaratır. Seni merkeze getirir. Merkezde olmak güçlü olmaktır. Güç senin gücündür. Bir gül, güle bakarken önce bir sürü güle bak. Birkaç dakika sonra işlemi tersine çevirmeye başla. Gül sana bakıyor. Gülün sana ne kadar çok enerji verdiğini gördüğünde şaşıracaksın. Aynı şeyi ağaçlarla, yıldızlarla, insanlarla da yapabilirsin. En iyisi bunu sevdiğin kadın ya da adamla yapmandır. Yalnızca birbirinizin gözlerine bakın. Önce diğer kişiye bakarak başka başla. Sonra diğer kişinin enerjisinin sana geri döndüğünü hissetmeye başla. Armağan geri geliyor. Kendini yeniden doğmuş gibi hissedeceksin. Yıkanmış, banyo yapmış, yeni bir enerji çeşidinin tadını çıkardığını hissedeceksin. Bu alıştırmadan yenilenmiş, canlanmış olarak çıkacaksın.